Bugün burada 59 aracımızın temsili bir iki arkadaşımıza teslim töreni yapacağız. Toplamda 11 milyonluk bir araç filomuz oldu inşallah. Bu milletimizin hizmetine sunacağız. Salgın sürecinde de 59 aracı almak, bunları da kredi kullanmadan almak, o da mevcut belediye başkanımızın başarısı. Onu da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çorum tarihine güzel anılacak, tarihe geçecek hizmetlerden biri. Çimento fabrikasının yerinde belediyemiz uhdesini aldı. Tüm meclis üyelerini ve belediye başkanımızı bu konuda da tebrik ediyorum.
İşte bugün burada da o dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlarından bir tanesi Çorum Belediyesi ekibiyle birlikte tabiri caizse hizmetlerine devam ediyor. Şu anda çimento fabrikasında bin küsür dönümlük araziye yeni bir Çorum kurulacak. Allah'a hamdolsun. Bu Türkiye'de her belediyeye nasip olmaz. Ben huzurunuzda Çorum Belediye Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Bugün hizmete sunulacak olan bu 59 aracın Çorum'umuza hayırlı olmasını diliyor. Kazasız belasız günler diliyorum.